Allah'la ilgili yapılması gerekenleri biliyor musun? Biliyorsun. Kur'an'ı anlaman lazım. Anlaman, anlaman, anlaman. Vaktini ayıracaksın buna. İçindeki hakikatleri anlaman. Lafzını okuyup okuyup geçmek değil, hakikatleri anlaman lazım. Siyer-i Nebi'yi bilmen lazım. Başına gelen olayda hangi tavrı sergileyeceğini çözümleyebilmen lazım. Onunla birlikte Rabbini iyice tanıyıp anlaman lazım. Onunla birlikte Allah'ım sahabe efendilerimizin her biri senin yolunda hizmet etmiş. Ben nasıl hizmet ederim diye çözümlemen lazım yani. Bunları bilmene rağmen hareket etmene engel ne var? İşte o senin kayandır. Üstüne bırakan da başka bir Ümeyye'dir. Bazen diploma üstüne bırakılan kaya oluyor, öyle mi? Ya şu diploma için ben şu 60 yıllık ömrü feda etmem lazım ama Allah için arada bir şey yapıyoruz zaten. Arada video çeviriyor, arada namaz kılıyor, bu bitti zannediyor. Kur'an'daki bir hükmü çekiyor, o hüküm varsa tamam. Nasıl gidiyor işler? İyi, namazımızı kılıyoruz. Başka biri de desin ki oruç tutuyoruz, bitti desin. Başka biri de desin ki zekat veriyoruz, bitti desin. Diğer ayetler ne olacak? Sizden öncekilerin başına gelen sizin başınıza gelmeden cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz ayetini? Nereye koyacaksın? Bu da farz değil mi? Bu da hüküm değil mi? Bu da yasa değil mi? Hani Bilal'in başına gelen hangi şey bizim başımıza gelecek? Habbab'ın başına gelen, Ammar'ın başına gelen. Neden bunlara bakmıyoruz? Çıkarmış içinden bir taneyi. Demiş ki ben bunu yapıyorsam İslam bitmiştir. Allah Allah, öyle mi ya? Bu hakikatlere koşmaya engel ne var? Göğsüne konulan kaya odur, koyan da Ümeyye'dir. Bazen diploma, bazen masa, yani bir makam. Affedersiniz, bazen bir haram sevda. Bazen kasalar bunlara engel oluyor. Masa, kasa, Nisa hepsi bunlara engel oluyor değil mi? Bazen o gelecek kaygıları. Allah'tan başka başka şeyden korktuğundan dolayı gayretullah'a dokunuyor. Bu asırda Ümeyye bin Halef'le Bilal bin Rebah Efendimiz'i anlatırken bir gün çölde gittiğinde denk gelirsen de ehad ehad dersin demeyeceksin. Göğsündeki kayayı kaldırırsan eğer bu asrın, bu zamanın bir Bilal'i sensin demektir. Ama şimdi nasıl oluyor biliyor musun? Ne kayası? En ufak bir tehdit alsın, en ufak. Başına en ufak gelebilecek bir korku alsın. Ne yapıyor biliyor musun? Anında dönüş yolu. O dönüş yolundan sonra ne Bilal gibi olabilirsin ne de Allahu alem Bilal Efendimiz'e komşu olabilirsin. En ufak şeyde. Aman maaşıma zarar gelir mi? Böyle derslere merslere gelirsek maaşımıza bir şey olur mu? Aman böyle yerlere geliyoruz da eş dost akrabalar beni anlamıyor, onlar ne der? Bilal Efendimiz'i anlamışlar mı ki sen anlamak bekliyorsun? Bilal Efendimiz'in de efendisi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamışlar mı ki sen herkes beni anlasın, şöyle pembe bir dünya içerisinde hakikate yüreğim diye bekliyorsun? Öyle değil. Göğsünün üstünde kayaları ehad ehad diye kaldırırsan Bilal Efendimiz'i anlamış, belki de inşallah ona komşu olmuş, ancak öyle olacaksın. Yoksa şeytan bırakmayacak.